Arkadaşlar, pürüzlü ve pürüzsüz yüzeylerde sürtünme kuvvetinin nedenli değişkenlik gösterdiğini bu deneyde, bu etkinliğimizde anlatacağız. Malzemelere bakalım. Elimizde çekeceğimiz bir kutumuz var. Üstünde ağırlık koyduk. Bunu bir sürtünme takozu olarak düşünebilirsiniz. Evet, burada bir cam yüzeyimiz var. Evet, bu taraf arkadaşlar nasıl yüzey? Pürüzsüz. Bu kağıt yapıştırdığımız yüzey. Evet, burası pürüzlü. Bunlar arasında acaba bir sürtünme kuvveti farklılığı var mı? Pürüzlü. İşte bunun bir gözlemini yapalım. Önce cam yüzey üzerinde bu kutumuzu ve ağırlığımızı dinamometremizle beraber ne yapacağız? Çekeceğiz. Kaç Newton gösterdiğine bir bakalım. Bakalım. Şuraya taktık. Evet, çekiyoruz. Ekrandan da gözüküyordur umarım. Aşağı yukarı 1.2 yok 1, evet, 1 Newton civarı geliyor arkadaşlar. 1 Newton üzerinde geliyor. Bunu biz pürüzlü yüzeyde deneyeceğiz. Tersini çevirdim. Bir de buradan deneme yapalım. Evet, bakın. Yaklaşık 1,5 Newton değerinde, kuvvet değerinde bir ölçüm yapabiliyoruz. Az önce pürüzsüz yüzeyde, yani cam yüzeyde 1 Newton'la çektiğimiz kutuyu burada pürüzlü yüzeyde 1,5 Newton'la çektik. Bu pürüzlü yüzeylerde sürtünmenin daha ne olduğunu?
Fazla.
Fazla olduğunu bize gösteriyor. Evet.